İnna nahnu nazzalna aleykel Kur'ane tenzila. Biz sana Kur'an'ı indirdik. Öyle bir Kur'an indirdik ki buna dair önceki dersimizde vurguda bulunduk. Yani Cenab-ı Hak biz sana o kadar büyük bir değer verdik ki daha gözünü sağa sola başka bir şeylere hiç yani bakmana gerek yok. Hazreti Ebubekir'in deyimiyle Allah bir insana Kur'an'ı nasip etmiş de hala fakirlikten şikayet ediyorsa كَتَبَ اللّٰهُ الْفَقْرَ بَيْنَ عَيْنَيْهِ اِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ مَنْ عَلَّمَهُ الْقُرْآنَ ثُمَّ شَكَ الْفَاقَ. Bir kimseye Allah Kur'an'ı öğretir de o fakirlikten şikayet ederse Allah fakirliği iki kaşının arasına kıyamete kadar yazsın demiş. Madem bu kadar zenginliğine rağmen, bu kadar büyük ve lütfuna Allah Azze ve Celle'nin rağmen kalkmış hala fakirlikten şikayet ediyor diye. Burada da benzer bir espri var. Biz sana Kur'an'ı indirdik. Biz sana Allah Azze ve Celle inna nahnu nazzalna aleykel Kur'ane tenzila. Kalkıp da şimdi başkalarının e, projelerine, başkalarının hayatlarındaki o dünyevi heyecanlarına, buralara e, yönelip yani böyle bir duygunun içerisine girme. وَاتْلُ مَا أُوحِيَ إِلَيْكَ مِنْ كِتَابِ رَبِّكَ. Rabbinin sana vahyettiği kitabını oku, onu adım adım izle. لَا مُبَدِّلَ لِكَلِمَاتِهِ وَلَنْ تَجِدَ مِنْ دُونِهِ مُلْتَحَدًا. Cenab-ı Hakk'ın kuralları değişmez. Hayatı üzerine oturttuğu sistem bellidir. Dünyaya yönelen kaybeder, Cenab-ı Hakk'ın rızasına yönelen kazanır. Sakın dünyaya yönelenlerin istikameti dikkatini çekmesin. Ondan başka sığınacak birini bulamazsın sonra. وَلَنْ تَجِدَ مِنْ دُونِهِ مُلْتَحَدًا. Bunu başta Allah'ın Resulüne söyledi Cenab-ı Hak. Sonra ona dedi ki وَاصْبِرْ نَفْسَكَ مَعَ الَّذ۪ينَ يَدْعُونَ رَبَّهُمْ. Cenab-ı Hakk'a بِالْغَدَاةِ وَالْعَشِيِّ, Cenab-ı Hakk'a sabah akşam şu dua eden kimseler var ya, onlarla beraber kendini sabra çek. وَاصْبِرْ نَفْسَكَ مَعَ الَّذ۪ينَ يَدْعُونَ رَبَّهُمْ بِالْغَدَاةِ وَالْعَشِيِّ. Sabah akşam Cenab-ı Hakk'a dua eden bu miskinler var, garipler var, fakirler var, çaresizler var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin o diğer güçlü, etkili, yetkili, zenginlik sahibi, ulu kimseler. Bu cihette böyle nasıl bir hani bakışı mı kayacak cinsten? Abese suresindeki espri de benzer bir espridir. Yani o tarafta böyle oraya doğru Allah Azze ve Celle sakın ha gözünü bile onlara çevirme. وَلَا تَغْدُ عَيْنَاكَ عَنْهُمْ. Bunlardan gözünü bile ayırma. تُرِيدُ زِينَةَ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا. Dünya hayatının zinetini isteyeceksin, öyle mi?
Bunları Resulullah'ın özelinde Cenab-ı Hakk'ın ifade buyurmuş olması ve kıyamete kadar bize böyle okutması ne kadar güçlü bize mesaj veriyor. Demek ki bu sürece girmenin, Cenab-ı Hakk'ın rızasına talip olmanın, Rabbimin dinini öğreneceğim, yaşayacağım ve sonra etrafımdaki insanlarla paylaşacağım. Bu modeli, tekeri bir kere çevirdin mi, bu çevrimi bir kere kapattın mı başarılı olmuş oluyorsun. Kaç kişiye ulaştığın önemli değil. Senin etrafında iki kişi, senin etrafındaki iki kişi. Berikinin etki alanı geniş, onun etrafındaki üç yüz kişi ama fark etmiyor. Her ikisi aynı çevrimi tamamladığı için Allah Azze ve Celle katında aynı başarıya sahip. Çünkü etki alanlarımızı belirleyen Cenab-ı Hak. Bizim yaptığımız iş aynı. Aynı modeli uyguluyoruz. O yüzden sahabede de öyleydi. Öğreniyorlar, kimi az kimi çok. Öğrendiklerini yaşıyorlar ve yaşadıklarını başkalarıyla paylaşıyorlar. Ama bu süreçte onları caydıran ve bu girdikleri yoldan gel gel diye alternatif yollar var hayatta. Onlar olmalı, onlar olmaz ise o zaman bu yol mecburi istikamet gibi olur. Onlar çeldirmiyor olsa, caydırmıyor olsa, göz alıcı olmasa, zinet diyor Cenab-ı Hak. Böyle parıl parıl parıldamıyor olsa, güzel görünmüyor olsa, zaman zaman dikkatimizi çekmiyor olsa biz neyin sınavını veriyor olacağız ki? O yüzden Allah Azze ve Celle gözünü sakın ha bakarsan gönlün kayabilir. O yüzden uzun uzun bakmayasın dedi. وَلَا تَمُدَّنَّ عَيْنَيْكَ. Böyle gözünü uzun uzun bakma. وَلَا تَمُدَّنَّ عَيْنَيْكَ اِلَى مَا مَتَّعْنَا بِهِ أَزْوَاجًا مِنْهُمْ زَهْرَةَ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا. Dünya hayatının güzellikleri, kendilerine Cenab-ı Hakk'ın verdiği. Sen böyle şimdi uzun uzun onlara bakarsan, onların ilgisi, rağbeti, arzusu içinde uyanır. Bu kez kararlarına tesir etmeye başlar. Öyle yapmaktansa girdileri yönet, veriyi yönet. Vücudun giriş çıkışları var. Bunlar bilgi giriş çıkışları. Eğer vücudu yönetmek istiyorsan, duyguları yönetmek istiyorsan girdileri çıktıları yöneteceksin. Devletleri yönetenler de böyle yapıyorlar. Devleti yönetmek istiyorlarsa hudutları dikkat ediyor. Ne giriyor, ne çıkıyor. İktisadı yönetecekseniz girdiye çıktıya bakacaksınız. Ammenin görüşünü, fikrini, o zaman ne giriyor, ne çıkıyor, kim nerede ne anlatıyor. Vücut da öyledir. Ne giriyor, ne çıkıyor. Eğer veri dışarıdan rastgele giriyorsa orayı yönetemezsiniz. Hücre bile böyledir. Hücre böyle kapalı, içeri giren çıkanı kontrol ediyor. Eğer ki kötü diye bildin, zarar veriyor sana, onu artık içeriye almazsın. Allah Azze ve Celle dünyanın rağbetini, arzusunu kışkırtacak ve Cenab-ı Hakk'ı unutturacak bir karşı propagandadan bahsediyor. Bunların etkisine girme, bunların sözünü dinleme, bunların peşine düşme, bunlara uyma, bunlara itaat etme. Öyle sanıyorum ki Kur'an-ı Kerim'de yani birkaç yerde bu konu açılıyor. Hem de böyle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem özelinde. Bunlardan bir tanesi de bu İnsan suresinin bu ayeti kerimesi. İnna nahnu nazzalna aleykel Kur'ane tenzila. Biz sana Kur'an'ı indirdik. Fasbir li hukmi rabbike. Rabbinin hükmüne sabret. Görevini yerine getir. Sorumluluğuna sahip çık. İşini güzelce yap, devam et. Kesintiye uğratma, vazgeçme. Fasbir li hukmi rabbik. Ve la tuti'. Alternatif ne? Ve la tuti'. Sakın itaat etme. Minhum âthimen ev kafura. O günahkarlara itaat etme. O hakkı yok sayan kimselere itaat etme. O yanlış yolda giden kimselere itaat etme. Çünkü onlar Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem aleyhinde belli tatbikatta bulunuyorlar. Belli uygulamaları deniyorlar. Bir ara dediler ki ya buna acaba mal mı teklif etsek? Yani teklif ettiler. Mal toplayalım, aramızda en zengin olana kadar seni zenginleştirelim. Sonra dediler belki mal değil, belki başka bir şey istiyordur, belki kadın istiyordur. Geldiler onu teklif ettiler. Aramıza seni belki siyadet istiyor, yönetim istiyor, mülk istiyor. Seni başkan yapalım üzerimize. Hükmü sana tevdiye edelim. وَدُّوا لَوْ تُدْهِنُ فَيُدْهِنُونَ. İstediler ki hani biraz e, sen biraz bize doğru gel, biz de biraz sana doğru gelelim. Bu işi biraz e, orta bir yerde buluşturalım. Yani bir bu iş bir pazarlık mevzu olsun. Bu iş bir e, bu iş bir görüşmeler, anlaşmalar, ne deniyordu ona? Böyle karşılıklı uzlaşmalar olsun. Yani bu bir, bir şey yapalım. Cenab-ı Hak وَلَا تُطِعِ الْكَافِرِينَ وَالْمُنَافِقِينَ. Bu, bu hak üzere sebat etme süreci zorlu bir süreç ve Resulullah'ın özelinde görüyoruz bunu. Ahzab suresinin giriş ayetleri neredeyse buradan giriyor. Ya eyyuhen nebiyyüttakillaha ve la tuti'il kafirine vel munafikin. Ey peygamber, ya eyyuhen nebiyyüttaki, Allah'tan kork. Allah'tan kork da ve la tuti'il kafirine vel munafikin. Kafirlere, münafıklara itaat etme. İnna Allaha kana alimen hakima. Allah bilir. Yani böyle bir şey olacak olsa Cenab-ı Hak sana en doğrusunu öğretiyor. Allah biliyor. Allah hakim olan. Bunu yasaklıyorsa, onlara itaat etmeni sana nehyediyorsa Cenab-ı Hak sana doğrusunu salık veriyor. Demek ki kafirler ve münafıklar cephesinden Allah'ın Resulü'nü Yolundan çevirme. Çevirmek mümkün değilse saptırma, belli bir açı farkı oluşturma için bir güçlü etki ve girişim var. Allah Azze ve Celle Resulüne ya eyyuhen nebiyyuttakillah ve la tuti'il kafirine vel munafikin. Bu ve la tuti' itaat etme. Ve la tuti'il kafirine vel munafikin. İnnallaha kana alimen hakima. Vettebi' ma yuha ileyke min rabbik. Rabbinden sana ne vahyediliyorsa ona, ta ona tabi ol. İnna Allaha kana bima ta'maluna habira. Allah Azze ve Celle her ne yapıyorsanız bundan haberdardır. وَلَا تُطِعِ الْكَافِرِينَ وَالْمُنَافِقِينَ وَتَوَكَّلْ عَلَى اللّٰهِ وَكَفَى بِاللّٰهِ وَكِيلًا. Allah'a tevekkül et. Bu zorlu süreçte Cenab-ı Hakk'a tevekkül edesin. Kafirlerin ve münafıkların seni çağırdığı o alternatife uymayasın. Allah'a tevekkül et, sabret, güven.